Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün boncuklu silah koleksiyonumu göstereceğim. Şöyle bir silah var. Buradan küçük olduğuna bakmayın. Çok büyük. Yani bak şöyle göstereyim. Allah, boncuk, bir tane boncuk düştü. Şöyle göstereyim. Bakın çok büyük. Anlaşılmıyor da videoda. Şu küçük her tarafa giriyor. İyi de tutuş sağlıyor. O da iyi tutuş sağlıyor. Şöyle şuraları tırtıklı. Şöyle yani. Bak. Tak diye bir vuruyorum. Şöyle şarjör dolu. Arkadaşlar şöyle boncuğum. Şöyle. Mermilerim var. Öyle arkadaşlar. Şöyle takalım. Arkadaşlar bunun bir de şöyle bir özelliği var. Şöyle. Böyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.